Merhaba arkadaşlar. Genç Safa YouTube kanalına hoş geldiniz. Hoş geldin Yunus'cum.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk.
Evet, yeni bir formatla karşınızdayız. Formatın adı hangi formatı? Ben size burada sorular soracağım. Hangi şehir, hangi ülke, hangi takımdan bahsettiğimi ipucular vereceğim. Bu ipucu sayesinde bulmaya çalışacaksınız. Evet, hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mısın?
Evet, hangi...
Hazırız. Yenmeye ve gömmeye hazırız.
<laughs> Kameranın sağ tarafında Genç Safa YouTube ekibi. Sol tarafında da Genç Safa Çorum ekibi.
Alkış.
Evet arkadaşlar, şimdi birinci sorumuzla başlayacağız.
Ya Allah ya Bismillah.
Hazır mısınız? Evet, ilk sorumuz hangi film? Burayı keselim.
Akıt gelsin abi.
Mücahit gül lan biraz.
Yeni formatımızı çok kısa tanıtalım. Hangi formatında? Şöyle arkadaşlar, size toplamda 5 tane ipucu vereceğim. Her ipucu sonrasında sadece bir tane cevap hakkınız var. 5. ipucudan sonra ise 3 tane cevap hakkınız var. Bu sürede ne kadar az ipucuyla bilirseniz o kadar çok puan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Başlayalım mı?
Tamamdır.
Yunus Bey başlayalım mı?
Kazanmaya hazırız. Kazanmaya hazırız.
Başlayabiliriz, buyurun.
Çorum Bey, Mehmet Bey başlayalım mı?
Çorum ekibi olarak hazırız.
Hadi hemen başlıyoruz. Hangi film? İlk sorumuz bu. 1998 yılında çekilmiştir.
Esaretin Bedeli.
Hayır, yanlış. 1'de 0. Evet. Var mı senin cevap hakkın?
Aklıma bir şey gelmedi.
İkinci ipucumuz. Yönetmeni Peter Weir. Ölü Ozanlar Derneği filminin de yönetmeniydi arkadaşlar. 1989. Siz daha o sırada daha yoktunuz.
Abo biliyorum onu.
Bende yok o işte.
<laughs> Üçüncü ipucu IMDb puanı 8.2.
O yüksekmiş.
Çok meşhur bir film arkadaşlar. Bu film değiştirdi.
Bayağı tanıdık ya. Geliyor mu aklınıza bir şey?
Yani sinema sektörünü değiştirdi bile diyebilirim. Yani büyük hatası.
Yok, siz söyleyemiyorsunuz.
Yıldızlar Arası değil.
La oğlum
Nolan.
Ya kulaktan kulağa ipucu veriyorlar ya.
1998 dedik ya. Evet, dördüncü. Evet Emre'cim ne yapıyorsun? <laughs> Evet, dördüncü ipucumuz ve bu sefer bileceksiniz galiba.
İnşallah.
Başrolde Jim Carrey oynamaktadır.
Truman Show.
Ah be, evet be, hayır.
Evet. Bravo. <laughs> Evet.
Oo, tebrikler. Çorumlular olarak ezmeye devam ediyoruz.
İkinci sorumuz. Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazır.
Onur vs Emre. Bakalım. Emre'nin sesini duyun.
İlk elden yenildiler ya. İkincisinden de yenileceklerini sanıyorlar.
Bir moral bozukluğu oldu.
O yüzden çok mutlu olamıyorlar arkadaşlar.
Abi bu kategori futbolla alakalı. Kim daha çok futbolla alakalı?
Oo.
Hayda.
Ben çıkayım isterseniz şimdi.
Yo yo yo.
Hangi takım? Birinci ipucumuz. 1963 yılında kurulmuştur. Evet.
Trabzon.
Trabzon salla olmadı.
Salla aynısı.
Bir tane salla oğlum. Takım salla, hiç bilmiyor musun ya?
Ben Almanya'dan geldim ya. He?
Evet, ikinci ipucumuz. Şu an ikinci ligde mücadele etmektedir.
Süper Lig'i birinci lig sayıp
Ne? Anlamadım, anlamadım.
Evet, evet.
ikinci lig mi?
Hayır.
Anlamadım.
Sakin ol. <laughs> Dur, saniyeyi durduralım arkadaşlar.
Hayır. Anlamadım ben de diyorum.
İkinci lig.
Arkadaşlar.
Bursaspor.
Vay.
Adamlar...
Daha çok alkışlayacaksınız abi.
Evet, daha çok alkışlayacağız.
<laughs> Hakikaten sen nasıl bildin lan?
Abi şu an ikincilikte bilinen takımlardan bir Çorumspor var.
<laughs> O bir dakika lan, Çorum Spor deseydin keşke.
Keşke onu deseydim.
O değil de Çorumlar 2-0 yani şu anda eğer bilemezseniz son 4 soruyu da bilmeniz lazım. Toplam 7 soru var çünkü.
Abi
Ya bizim yaş skalamız daha yüksek ya.
Yaşlısınız yani.
Bir dedik ki bir gönderin alalım. Yanlış olmasın.
Ha, bunlar. Avans verdiniz yani.
Abi atalarımız demiş ki kedi ulaşamadığı ete mındar dermiş.
Ay ya.
Atalarımız cevap veriyor ya.
Oo.
Alkış.
Arkadaşlar.
Ne dermiş bu arada?
Kedi ulaşamadığı ete mındar dermiş.
İşte Çorumca'da mındar abi o.
Mındar mı?
Aynen.
Mındar.
<laughs> Ya ne dermiş?
Hayır, Çorumlular mındar diyor.
<laughs> Hangi devlet İlek Han Krallığı olarak da bilinir?
Aynen.
Birinci ipucu. İlek Han Krallığı. Komutan İlek Han. Evet. İkinci ipucu. Samani Devleti'nin yıkılmasına öncü olmuşlardır bunlar. Samani Devleti.
Yalnız ipucular çok iyi.
Bayağı iyi.
<laughs> Arkadaşlar ben ek bir soru soracağım. Samani Devleti'nin 18-25 arasındaki fertlerine ne denir?
Ergen.
Hayır. <laughs>
Abi hangi kıtada olduğunu falan söylesen.
Evet. Üçüncü ipucu.
Size göre bir ipucu verelim.
Üçüncü ipucu. Mavera Ünnehir'de hüküm süren ilk Türk hanedanıdır. Evet, puan iyice gidiyor arkadaşlar.
Tahmin hakkım var değil mi?
Var var, bir tane var.
Bir tane mi var?
Hayır, her ipucudan sonra var bir tane. Söyle.
Artuklular.
Hayır. Devam ediyoruz. Dördüncü ipucumuz. Orta Asya'da kurulan ilk İslam hanedanıdır.
Göktürkler.
Karahan yok.
Karahanlı.
Harikasınız.
Bu kaçıncı soru oldu? 4 mü oldu?
Abi 4 oldu.
Dördüncü sorumuz 3-0 mı ya?
İlk üçünü abi Çorumlular bildi de.
Abo.
Hangi ipucundan sonra yapabildiler?
Biz daha yeni Katar'ı
Hepsini bilirler abi. Katar ne?
Katar.
<laughs>
çok iyi comeback yaptı ya. Yapmış gibi say.
Evet.
İşte
Hadi bakalım.
İşte ondan olacak.
ondan, o yapan adamdan.
Evet, başlıyorum arkadaşlar. Hangi sanatçı müzik çalışmalarına bant tiyatrolarıyla başladı? 1990 yıllarda Ömer Karaoğlu, Ulvi Alacakaptan gibi isimlerin öncülüğünde yapılmış güzel örnekleri de rastlanan ezgiler bulunan tarihsel olaylara böyle anlatılan, değinen böyle radyo tiyatrosu.
Bayağı basitmiş abi.
Hangi yıldaydı?
Bayağı bir ikinci ipucumuz arkadaşlar.
Çok basit abi.
Marmara Üniversitesi İlahiyat mezunu. <laughs> Buradan da Kamuran'a bir selam söyleyelim arkadaşlar.
Kamuran selam olsun sana.
Abi şöyle bir şey var.
Söyle.
Ben biliyorum aslında ama 5'e kadar bekleyeceğim.
Neden?
Bir bekleyelim. Belki bir puan alabilirler.
Baş harfini söyleyebilir miyim? Baş harfini söyleyebilir
Ayda.
Hayır hayır, baş harfini de
miyim?
Ya baş harf söylemiyorsan.
söyleyemem. O yüzden devam edelim abi.
Biliyorsan baş harfini söyle.
Öyle yok.
5'e kadar söylemeyeceğim.
Evet, üçü söyleyelim.
Evet.
Üçüncü ipucu bu. Bayağı bir belirleyici bu arada. The Imam adlı sinema filminde Emrullah Hacıoğlu olarak rol aldı. Bilin artık ya.
Eşref Ziyaoğlu.
Evet. Eşref Ziya Terzi bu arada. Eşref Ziyaoğlu ne?
Terzi.
Kabul olmaz.
Abi
Bilemedi, bilemedi. Yok yok. Evet.
Eşref Siyah Terzi.
Abi terzi
Eşref Ziya Terzi. Oo, nereden bildin?
Ay tebrik ederim. Terzi oldu.
Bir dakika, terzi dedi. Onur sen de Eşref Ziya Terzioğlu de.
Hayır.
Ziya Terzioğlu.
Ters oğlu yok.
Hayır.
Moderatör
Oğlu yok.
Oğul kelimesi yok.
Yok mu
Olmaması
Oğlu yok.
orada?
gerekiyor.
Oğlu bir yerde yok, karıştırma.
FCC terzi değil mi?
Terzi değil mi?
Evet.
Terzi terzi.
Bilmiş.
Hayır bak.
Evet.
Abi. Biz kazandık.
Abi kaybettiğini bileceksin.
Evet.
Evet. YouTube ekibi 3-1 oldu. Evet. Kaçıncı sorumuz? Beşinci sorumuz değil mi?
Aynen 5. soru.
Evet, 3-1 şu anda. Bakalım YouTube ekibi geri dönebilecek mi? Şaibeli sorunun altında. <laughs> Sorunun arkasından. Şimdi
Şaibe mi var?
Şaibe.
şaibe
Araştırmalarımız devam ediyor.
Evet, şaibe oldu.
<laughs> Evet, o şaibeyi montajda yine YouTube ekibi.
Gerekli mercilere iletiyoruz şu an.
YouTube ekibi.
Ya.
Konuşamıyorum ben. <laughs> O şaibeyi YouTube ekibi zaten görmezden gelecek
YouTube
Biz zaten her türlü
arkadaşlar.
ekibi.
kazanıyoruz. Şaibe de olsa olmasa da yani. Bizlik bir
Aa.
Arkadaşlar sizin bildiğiniz o 3 soru muhtemelen montajda silinecek, haberiniz olsun.
sıkıntı yok.
<laughs> Hangi şehir? Sezar'la en fazla özdeşleşen ve slogan haline gelen Veni Vidi Vici. Geldim gördüm yendim. Cümlelerinin rapor olarak yazıldığı yer.
Antalya.
Ayda değil.
Afyon.
Değil. Başka hakkınız kalmadı. Evet, ikinci ipucuyu veriyorum arkadaşlar.
<laughs>
Karadeniz bölgesinde yer alır. 81 şansınız var arkadaşlar. <laughs> Bize değil.
Sinop.
Değil.
Oradan bir Siirt duydum ben.
Siz.
İpucu verdi.
Sezer abi dedi o.
Ayda.
Eksi
İpucu verdi.
O zaman dur bir ipucu mu verdin?
puan yok. Yok abi.
Hayır.
Hemen değiştiriyoruz.
Eksi puan yok.
Hayır.
Hemen.
Abi ipucu vermedim ya.
Ahmet.
Abi.
Ben oradan Siirt duydum.
Bir dakika.
Evet Ahmet Çorum'un gülü.
Yasin abi. Bir dakika.
Hayır, duymuş.
Yasin abi ipucu yok.
Duymuş
Tamam
İpucu nerede?
duymuş.
da
Vermedi ya.
Vermedi abi.
Yasin abi. Yasin abi.
Abi.
Tamam, bu seferlik böyle olsun.
Hayır bir dakika.
Şaibeyle ilerliyorsunuz, yapmayın.
Ya VAR'a gidelim ya.
Bir dakika, şöyle bir durum var.
Evet, hemen bir oynatıyoruz, söylemiş mi?
Adam Siirt diyor.
Ay ne dedim?
Dese de mantıksız zaten.
Ya VAR'a gideriz
Karadeniz'de.
Neyse arkadaşlar, bu uyarı.
kamera arkasına. Devam edelim.
Hadi bak.
Adam mı satın aldınız lan?
Aynen devam ediyoruz.
Bu <laughs> sarma yaprağı ile meşhurdur.
Oğlum.
Tokat.
Evet. Evet.
Oo. Helal olsun.
Tamam.
Ya muhabbetten dolayı oluyor.
Arkadaşlar şimdi
Ulan Yüzüklerin Efendisi Hobbitler gibi.
şöyle bir şey söyleyeceğim. Bakın skor
Yaklaş.
tabelada 4-1 yazıyor. Tamam mı arkadaşlar? Ama son soru 3 puan. Şimdi bu soru 1 puan ama son soru 3 puan. O yüzden evet, şu an formatı değiştirdik arkadaşlar.
YouTube ekibinin kazanması için her şey yapılıyor arkadaşlar. Her şey yapılıyor.
Son soru 3 puan oldu.
Terbiyesiz adam.
Eğer bu eli kaybederse YouTube ekibi son soru 15 puan olacak. <laughs> Lütfen aklıma böyle fikirler sokmayın lütfen.
Moderatör uzatma. Moderatör uzatma.
Oo, moderatöre müdahale var.
Oo, mobbing.
Hocam değiştirin.
Evet, değiştir Ahmet.
Hocam değiştirin.
Ahmet abi.
<laughs>
Sarı kart.
Evet.
Abi ihanet oluyor.
Değiştir.
Sarı kart.
Abi.
Değiştir. Çorum ekibinin günü geldi.
Sarı kart. Oo.
Çorumlu'yu ancak Çorumlu yenebilirdi.
Bunu yapmayacaktın.
Ben de onun için geldim.
Aynen öyle. Hangi ülke? Birinci ipucunu veriyorum arkadaşlar. Başkenti Encemine'dir.
Encemine. Hatta en büyük şehirmiş bu Encemine.
Hayatımda
Bayağı büyük.
Yazılışını söylüyorum.
Baba.
Nedejamena diye yazılıyor. Öyle bir yazılışı var.
Afrikalılar senden utanıyor şu an.
Ya Afrikalılarım tüm dünya utanıyor. <laughs> Kamerun ve Nijerya ile komşudur.
Aa.
Aa, hadi bakalım, sallama hakkınız var. Emre'cim hadi Emre.
Bir dakika.
Başbakanı Saleh Kebzabo.
Abi nereden? Başbakanım abi ben ya.
Saleh Kebzabo nasıl tanımazsın ya?
Sen Çorumlusun, bilmen gerekiyor.
<laughs> Resmi dilleri Arapça ve Fransızcadır.
Hiç şaşırmadık bu.
Evet, evet. Bir sallasana Emre bari sen.
Somali.
5, 4,
Somali.
Namibya.
Nere?
3,
Namibya.
Yok.
2,
Çat.
Öyle bir ülke mi?
Hayır, ikinci olmaz.
Biraz da bilindik. Bunlar
İkinci şansın yok.
1.
şey yapıyorlarsa biraz da bilindik bir şey söylüyor.
Evet. İsmi 3 harften oluşur.
Çat.
Helal!
Aa.
Oo.
Aslanım benim.
Ya o kadar ya.
Helal olsun.
Abi sabahtan beri çatlıyorum.
5,
Çat çat
<laughs>
5.
Çatlayacak yani, yemin ederim çatlayacak.
Son sorudayız arkadaşlar. YouTube ekibiyle Çorum ekibi karşı karşıya ve kaç kaç oldu? 4-2 mi oldu?
Aynen.
4-2.
Ezici bir üstünlükle.
Kazanan oyunu kazanmış
Çorum.
Evet.
olur arkadaşlar. Çünkü son soru 3 puandı değil mi?
Abi o zaman bu soruda 3 kişi de fikirlerimizi de birleştirelim, yardımcı olarak yapalım bence iki tarafta.
Zaten 3 puan ya.
Ya, Çorumlu geldi diye korktunuz değil mi?
Yok abi, korkmadık da.
Olmaz. Yok yok, öyle değil.
Yalnız kazanırlarsa da Şavi olacak.
Niye?
Ne Çorumlu?
Şaibe <laughs>
Şavi <laughs> ben şimdi ne olacak? Çorumlular kazanmış olacak.
ne olacak? Sen şu an Çorum'da sattın. Sen şu an YouTube ekibisin.
Ben her türlü kazanıyorum.
<laughs> Hangi peygamber? Birinci ipucu. Kur'an-ı Kerim'de 2 defa ismi geçer.
İshak.
Değil. Değil. İbrahim Aleyhisselam yani bayağı bir geçiyor. Evet. ikinci ipucumuz. Babil doğumlu. Dın dın.
Musak Aleyhisselam.
Değil. Musak mı? <laughs>
Lan öyle bir
Öyle bir ümit de söyledi değil mi?
Bir dakika, İshak.
Abi İshak'la Musab'ı birleştirip Musak dedi.
Musakka yiyecek yakında.
Bunu keselim lütfen.
Musakka.
Buraları.
Evet.
Harun Aleyhisselam.
Değil. Üçüncü ipucumuz. Kendisine 30 sahife indirilmiştir.
Şit Aleyhisselam.
Hayır.
Lan aklıma gelmedi ya.
Dördüncü ipucumuz. Bunu da bileceksiniz muhtemelen. Dikkatli dinleyin. Terzi Piri olarak bilinir.
İdris Aleyhisselam.
İdris Aleyhisselam.
Oo, helal olsun.
Abi yeter artık, kazandık yani zaten.
O değil, hakikaten kazandı.
Tebrik.
Arkadaşlar.
Son bir soru.
Dedi ki
Son bir soru.
Evet arkadaşlar. Çorum ekibimiz kazandı. Ne düşünüyorsunuz? Ne var mı diyeceğiniz bir şey?
Yani kazanacağımızı biliyorduk zaten.
mutluyuz.
<laughs>
Ekstra gelişen bir şey olmadı.
Beklenen gerçek.
Kolay oldu biraz.
Hakikaten.
Sadece kızmış olduğum tek nokta iki Çorumlu'yu karşı karşıya getirdim.
<laughs>
Çok mutluyuz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Evet. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yarışmamız bitti. Artık dağılabilirsiniz. <laughs>
Oğlum
Hadi eyvallah.
Hadi gidin.
nasıl yapamadınız ya? 7 tane falan böyle bir şey olabilir mi?
Ben Antalya'dan Çorum ekibini mi taşısam?
Bırak Allah aşkına.
Hanım köylü Çorum mu alsak?
Böyle bir şey. <laughs>